Arkadaşlar merhaba, hepinize iyi günler diliyorum. Ee, mutlu bir hafta sonu geçirmenizi diliyorum. Ee, bugün biz anne oğul günü yaptık. Ee, İzmir'den hepinize sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz. Ee, şu anda İzmir Konak'tayız. Saat Kulesi'nin önündeyiz. Tarihi Saat Kulesi'nin önünde. Sizin için de bu gezimizi paylaşmak istedim. Ee, güzel İzmir'imizi. Ee, bugün hava çok güzel İzmir'de. Artık e, bu güzellikleri son e, yaşıyoruz. Havalar soğuyunca çocuklarla çıkmak malum e, pek mümkün olmuyor. O yüzden bugün hafta sonunu anne oğul günü olarak geçirmek istedik. Şöyle size e, Saat Kulesi'ni de e, ve bu Konak Meydanı'nı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Saat Kulesi harika. E, Konak Meydanı'ndayız. Şöyle kuşlar var. Oğlum da kuşlara yem attı az önce. Evet, şu anda kuşlar yemleri yiyorlar. Evet. Arkadaşlar hava inanılmaz güzel. Şöyle e, konakta hükümet konağı. Arkadaşlar Saat Kulesi, tarihi Saat Kulesi meşhur İzmir'in Konak Meydanı'nda. Bu taraftan arkadaşlar şu gördüğünüz yoldan net çıkmıyor, çıkıyor mu bilmiyorum. Güneş çok fazla geliyor ama e, bu taraftan hükümet konağının yanından meşhur Kemeraltı Çarşısı'na giriliyor. E, biz bu tarafa iskeleye gideceğiz ve e, bugün Karşıyaka'ya geçeceğiz. Oğlum vapura binmek istedi. E, şimdi vapura doğru gidiyoruz biz. Yine çekimlerime devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle iskeleye doğru giderken bakın burada tramvay da var. Alsancak tarafına gidiyor. Şöyle şu yeşilliklerini de çekeyim Konak Meydanı'nın. Buralar gerçekten hafta sonları ailelerin, gençlerin gerçekten tercih ettiği, dinlenmek için, gezmek için, alışveriş etmek için şöyle çok güzel yerler. Şimdi vapura doğru yürüyoruz. Yürürken de böyle yolu çekmek istedim arkadaşlar. Bakın tramvay da geldi. Biz vapura doğru gidiyoruz. Gerçekten hava inanılmaz güzel. Arkadaşlar burada bisikletler var sahilde. İzmir'in kartlar basılarak binip e, sürüş yapılabiliyor. Vapurların olduğu yere geldik. Burada balık tutanlar var gördüğünüz gibi. Oltaları atmışlar. Şöyle biz buradan e, vapura bineceğiz. Konak vapur iskelesindeyiz şu anda. Arkadaşlar şu an vapurdayız.
Konak Meydanı'ndan Karşıyaka istikametine doğru vapura bindik. Şöyle denizi de çekeyim. Martılar var. Martılara simit atılıyor. Onlar da simit yiyorlar. İzmir'de gevrek diyoruz simite. Bazı memleketler simit diyor, bazı memleketler gevrek diyor. Ben de Çanakkale'li olarak simit diyorum. Arada İzmir'de gevrek diyorum. Ee, şöyle denizi çekeyim size. Gerçekten çok güzel. Oğlum çok istemişti gelmeyi. Şu an çok mutlu. Arkadaşlar şu an Karşıyaka'nın e, sahilindeyiz. Vapurdan yeni indik. Burada balık ekmek yapan bir tekne var. Şöyle yine burada da kuşlar var. Şöyle komple sahil boyu, yürümek isteyenler için komple sahil boyu burada. Biz şöyle karşıya geçip şu karşı sokaktan Karşıyaka'nın çarşısına doğru ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bu sokaktan Karşıyaka'nın çarşısına giriliyor. Gerçekten Karşıyaka'nın çarşısı oldukça güzel. Fiyatları çok uygun ve her şey var. Ne ararsanız var. Evet arkadaşlar, Karşıyaka'nın çarşısında şu anda ilerliyoruz. Buranın ara sokakları bile gayet dolu dolu. Gördüğünüz gibi her şey var. Öyle ara sokakları bile bakın oldukça dolu. Gayet hareketli.
Arkadaşlar biz çarşıda dolaşacağız. Ee, bir yemek falan yeriz oğlumla. Ee, yine e, eğer değişik ilgimi çeken bir şeyler görürsem çekerim. Ee, sonrasında zaten yine vapurla e, dönüş yapacağız. Şimdilik kapatıyorum. Yine e, çarşıda ya da buralarda değişik bir şey görürsem e, sizin için çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Karşıyaka'daki BİM'in içerisindeyim. E, bir kahve delisi olarak e, bu olaya bayıldım. Gerçekten çok güzel. E, bütün kahve çeşitlerinden var ve hepsi beş lira. E, bütün BİM'lerde var mıdır bilmiyorum ama buradakinde var. E, aklınızda olsun. Fiyatları da çok uygun. Çok güzel. Arkadaşlar Karşıyaka'dan e, Optimum'a geldik biz. Şu anda buradan da birkaç e, ihtiyaç var. Onları tamamlayacağız. Optimum'u da çekmek istedim. İzmir Gaziemir Optimum Alışveriş Merkezi. E, oldukça büyük. Şu şekilde arkadaşlar. E, komple boydan boya çekiyorum size yürürken. Böyle arkadaşlar oldukça büyük. Şimdi
Bunun için abi.
içeri giriyorum. İçeride de biraz çekeceğim yine. Arkadaşlar benim e, Optimum'a geldiğimde en çok gezmeyi sevdiğim mağaza Decathlon. E, aldığım ürünlerden her zaman çok memnun kaldım. E, çok güzel bir mağaza. E, buraya da bugün e, eşimin bir sandaleti vardı. E, buradan almıştı, kopma yapmıştı. Onun için geldim. E, bana şu şekilde E, çek verdiler. E, aynı tutarda çünkü e, ayakkabıların numarası kalmamıştı beğendiğim ayakkabıların. O yüzden o şekilde bir değişim yapamadım ama iki sene kullanabileceğim aynı tutarda e, çek verdiler. Çok yardımcı oldular. E, buradan aldığım ayakkabılarda ve ürünlerde e, bir kez daha e, böyle bir sorun olmuştu bir spor ayakkabıda. E, onda da yine aynı şekilde birebir değişim yapıldı. E, onun dışında da başka hiçbir ayakkabıda e, sorun yaşamadım veya hiçbir üründe sorun yaşamadım. Sadece iki üründe oldu ve hemen e, gayet memnun edici bir şekilde telafi ettiler. O yüzden Decathlon mağazasını gerçekten çok seviyorum. Ürünleri gerçekten çok güzel. E, fiyatları da kaliteye göre gayet uygun. E, her yaş grubuna hitap ediyor. Oldukça güzel. Mesela ben buradan bir tane kar botu almıştım. E, ha İzmir'de kar mı yağıyor diyeceksiniz. Hayır, yağmıyor ama benim ayaklarım çok üşüyor. O yüzden sıcacık puf puf onları giyiyorum. Hem yağmurda geçirmemiş oluyor. İzmir'de yağmur çok fazla. Hem de yağmur geçirmemiş oluyor. O yüzden e, mesela o kar botlarını herhalde altı senedir falan giyiyorum. Hiçbir sorunu yok. Hala e, yes yeni duruyor, tertemiz. Çok güzel yani.
Yerini söyleyemem maalesef.
E, şimdi Decathlon'dan çıkacağım. Eve gideceğim. Hemen kendime bir kahve ısmarlayacağım. Arkadaşlar e, gezimiz bitti. Alışverişimizi yaptık. E, vallahi çok yoruldum ama değdi. Oğlumla güzel bir gün geçirmiş oldum. Güzel bir hafta sonu geçirmiş oldum. Yoruldum. E, hemen bir kahvemi yaptım gelince. Limonlu suyumu hazırladım. Şimdi oturacağım. İyice bir dinleneceğim. Çok sıcaktı. E, çok güzeldi ama artık bunlar son sıcaklar. Tam gezme havasıydı yani. E, o yüzden işlerimizi de hallettik. E, geldik dinlenmeye. Evim evim güzel evim diyorum. E, yani gerçekten insanın evi gibisi yok. Şimdi iyice bir dinlenirim. Ondan sonra kalkarım, işimi gücümü yaparım. Arkadaşlar işte kedilerin mamalarını, sularını koyarım. E, yemeğimi yaparım. Öyle bu saatten sonra da akşamı böylece yapmış oluruz. Şimdi videomu yüklerim. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Abone olarak destek olursanız çok çok mutlu olurum. Hepinize keyifli hafta sonları diliyorum. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.